Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte konuşan kediler 20 gülmeme challenge çekiyoruz. Yine bildiğiniz gibi 3 canımız var. Kaybedersem 3 canım da giderse cezalarınızı yorumlarda bekliyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın.
Sahip koş koş, konuşan kediler 20 çıkmış.
Geliyorum. Oy.
<laughs>
Hey Selami abi, yaz tatili iptal edilmiş.
Ne? Uy, kim, ne, nasıl olamaz, saçmalama.
Durun arkadaşlar şunu
Tam şurada bir gölge gördüğüme eminim. İşte burada, işte burada. Uy, uy, la, balık ya buraya dedim. Uy, anam, ben bırakıyorum bu işi.
Uy, uy, az kaldı.
Süleyman ne yapıyorsun orada sen ya?
Koşuyorum.
Bu kedi sonunda delirdi.
Ey, ey, uy, uy, ey, ey, uy, ey. Ama çok eğlenceliydi.
Hey koca kafa, baksana.
Ney? Bana mı dedin sivrisinek? Oy, ulan ödümü patlattın.
<laughs> Arkadaşlar bir can gitti, iki can kaldı.
Yumurta.
Yumurta.
Haydi yumurtacı var. Abla yumurta ister misin?
Yumurtacı.
Ya biraz da siz bağırsanız da.
Ben bağırıyorum abi.
Ya bu şapşallar güzellik merkezine mi gelmiş, yumurta satmaya mı gelmiş belli değil ki. Sahip al bunları buradan.
Sahip.
Sahip.
<laughs> Çok komik arkadaşlar.
Uy.
Benim çişim geldi.
Anam. Siz de nereden çıktınız?
Tavuğun çocukları kedinin başına gelirse böyle.
İmdat, kurtarın beni.
Selam kızlar, ne haber?
Ay ne oluyor ayol? Ay şunun yaptığı hareketlere bak. Bak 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 bak, terbiyesiz kedi. Ay sapık doldu her taraf.
Oldu, ben kaçıyorum millet. Beni soran olursa yan taraftayım. Oy anam. Oy. Ay, beni soran olursa alt taraftayım.
Bir can kaldı arkadaşlar. Bir can. Bir can kaldı.
Sarman çok pasaklı bir kedi oldun. Son zamanlarda kendine hiç dikkat etmiyorsun.
Uy.
Yala. Ha, şurayı da düzelteyim.
Uy.
Jöleyi de yemişsin zaten, yala.
Vallahi ben yemedim, boncuk yedi.
Sus konuşma.
Ha, kesin boncuk yedi.
Yala.
Hey sahip, sahip. Şurada bir yerde benim bir bardak vardı, gördün mü?
Peçete lazım arkadaşlar. Durun bir saniye.
Sahip, bardağı gördün mü diyorum. Işıkları kim kapattı? Hiç komik değilsin. Oy anam.
Anam! Sahip seni var ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. 3 canım gitti, kaybettim. Cezalarınızı yorumlarda yazın. Bakacağım, hepsini teker teker yapacağım. Hatta baktım ki video bile çekeceğim, o kadar. 8 yaşıma bir gireyim, kamera açacağım arkadaşlar. 8 yaşıma girince. Hatta arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.